Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Hüseyin Afşar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, uzun bir aradan sonra e, yine kameralar karşısına geçtik arkadaşlar. Bayağı bir aydır e, çok yoğun geçen bir çalışma içerisindeydik. E, şimdiki videomuzun başlığı da zaten başlığında da belli olduğu gibi biz koyunları sattık arkadaşlar. E, damda koyunları gönderdik. Onun videosunu çekeceğiz. Yani bu süreçte çok değişiklikler oldu. Koyunlarımı sattım. Ee, gittim on beş yirmi tane bir yerden geçi aldım. on beş yirmi tane bir yerden geçi aldım. Yani yirmi yok da bir yerden on tane aldım. Bir yerden e, on dört tane, İzmir'den on dört tane getirdim. E, bayağı bir yoğun çalışma içerisindeydik. Bu arada e, tarımdan geldiler. Bu aralar bizim bölgemizde çiçek hastalığı varmış. Onun için acil olarak e, aşı yaptılar. Onu geçtik. on gün aradan sonra benim hayvanların e, çelerme aşısı geldiydi. altı ayda bir çelerme aşısı vurmanız gerekiyor. E, onun günü geldiydi. Bir de şimdi biz koyunu bırakıp e, geçiye döndüğümüz için damda biraz değişiklikler yapmamız gerekiyordu. E, gittik e, bir Recep Çiftlik Ekipmanları diye bir firma var. Geçen sene kilit sistemi aldığım, aldıydık o adamdan. Bu sene yine aynı şekilde aradım. E, iki tane kilit sistemi istedim. Bir tane de otomatik yemlik getirttirdim. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, çalışırken e, telefonla çok fazla ilgilenemiyorum. Zaten telefon hiçbir şekilde susmuyor. E, oğlakları paylaştıydım ben internette. E, bizim erkek oğlaklarımız vardı. Onları paylaştım, onları sattık falan. Ama şu aralar biraz sakinledik. Ben de hemen elime telefonu aldım. Videoya başladım. Bu ilk videomuz. Uzun bir, bir aydan sonra. İnşallah bundan sonra e, düzenli olarak videolar gelir. Daha çok çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hava e, bayağı sıcak bugün. Kısa kolluyla falan çıktım hatta. Şimdi kameramızı, geçilerimizi çevirelim. Detaylı bir şekilde gösterelim size. Evet arkadaşlar, geçilerimiz burada. Şu anda burada kırk beş tane anaç geçi var. Ee, bu kırk beşin içinde tabii bizim e, geçen senenin oğlakları da var. üç tane geçen senenin oğlağı olması lazım.
Ee, sekiz tane de teke var. Bir tanesi bizim kabak zaten. Bundan sonra geçen senenin oğlakları yine. Efe var. Şu boynuzlu olan mesela teke. Bunun adı Efe. Şu arkadaki yatan gırgulak. Bunlar hep geçen senenin oğlakları. Ee, aldığım geçiler ne arkadaşlar? Ee, İzmir'den Alpin getirdim. on dört tane Alpin geçi aldım geldim. Yani Alpin kırması bunlar. Orijinali değil de. Maltız'da Alpin kırması geneli. Mesela şu siyah keçiyi e, bizim burada Kayalı köyü var. E, oradan getirdim. Şadi abimizden aldım. Bu da Alpin kırması. İkiz oğlağı var bunun. İzmir'den getirdiklerim gebe hala. Mesela şu bakan en öndeki. Bu e, Alpin kırması. Bu İzmir'den geldi. Mesela şu İzmir'den geldi. Onun yanındaki İzmir'den geldi şu. Yani şu grup komple İzmir'den geldi. Şu hariç. Bu da Kayalı'dan geldi. Bunun da çok güzel dişi bir oğlağı var. Bunlar İzmir'den geldi dediğim gibi. Aslında çok kaliteli maşallah güzel keçiler. Ee, çiftlikten çıkmış. Çiftliğin ismini unuttum. Aldığım kişi söylediydi. Ama unuttum. Şu memelerine bakın arkadaşlar. Bunlar ilk doğumlarını yapacaklar. Gezen bunlar. Şöyle baktığımız zaman memeleri gözüküyor. Doğumlar da yaklaştı zaten. Şu grup mesela bunlar da e, Gayalı köyünden aldım geldim. Bunlar da Halep. Halep kırması. Mesela şu beyazlı olan kulağına bakın. Kafasından büyük kulağı var. Değil mi kız? Kulağa bak. Maşallah. Evet. Yani biz artık koyun işini bıraktık arkadaşlar. Koyun işini neden bıraktık? Onu da açıklayalım. Koyun işinde arkadaşlar ben sekiz ay önce aldım koyunları. on dört tane koyun, otuz tane kuzu aldım. Şimdi normal şartlarda ben koyunları gebe aldıydım arkadaşlar. Aldığım yerde zaten önceki videolarımı izleyenler bilir. Ali Bey çiftliğinden getirdim. Seyfi abimizin çiftliğinden getirdim hepsini. Şimdi koyunları getirmeden e, önce Seyfi abimiz süngerleme yaptı koyunlara. Kendi koyunlarına da benim aldığım koyunlara da süngerleme yaptı.
E, sonra iki hafta benim koyunlar orada kaldı. Onun koçlarından e, faydalandık. Çünkü benim koç küçüktü daha. İki hafta daha orada kaldı tohumlasın diye. Neyse e, bütün işleri bitirdik getirdik. Normal şartlarda beş ay sonra doğurması gerekiyordu ama e, bilmemezlik işte burada çok büyük önem taşıyor. E, süngerleme yaptığın zaman hiçbir şekilde iki hafta boyunca ota salmaman gerekiyormuş. Yeşilliğe salmaman gerekiyormuş. Yani salarsan da hani yarım saat, bir saat neyse. Yani günü bir koca bir gün yeşillikte yaymaman gerekiyormuş. E, Seyfi abimiz de tabii onu bilmediği için Rayglass tarlası vardı onun. <coughs> Hayvanlara ektiği Rayglass tarlası var. E, bütün hayvanları oraya salmış. Yeşillik yediği için de e, koyunlar tutmamış. İçinden iki tanesi tutmuş. on dört koyundan ikisi tutmuş. Bir tanesi ikiz doğurdu. Kendisi doğurmuş. Bir tane Ile de France cinsi, orijinal Ile de France vardı. O doğuracaktı. Onun da çift olması gerekirken tek doğum yapmaya çalıştı. Ee, kuzu da büyük olduğu için doğuramadı arkadaşlar. Biz müdahale ettik. Oğlağı çıkardık ama e, biz de geç kaldık. Oğlak ölü doğdu. Yani kuzu ölü doğdu. Diğerleri zaten doğurmadı. Neyse dedik, e, hani tutmadıysa bizim burada, bizim çiftliğimizde tutar dedik. Koçumuz var. Bekledik. beş ay sonra e, mesela koyunlar bizim oraya geldi. iki ay sonra kuzulardan bahsediyorum. iki ay sonra onlar da koça gelmeye başladılar. Bizim koç üstlerine atlıyor işte, bir şekilde bir şeyler yapıyor ama bizim kuzular da tutmamış. Koyunlar da tutmamış. Mesela koyun orada süngerlemede tutmadığı zaman on beşinci gün, on beş gün sonra tekrar koça gelmesi lazım. Koça geliyor. Bizim koç e, işini yapıyor ama yine tutmamış. Çünkü koyunların e, koyunlarda intihap oluşmuş. E, bunu veteriner söyledi bize. Şimdi ben e, bu koyunları satmadan üç gün önce bir tekrar bir veteriner çağırdım. Serdar abimizi çağırdım. Abi dedim gel.
Koyunlar gebe görünüyor. Kuzular, koyunlar hepsi gebe görünüyor. Maşallah ayı gibiler. Göbekleri şişti. Sanki bakarsın ki e, ikiz doğuracaklar. Günleri geldi falan. Ama memede herhangi bir hareketlenme yok. Koyunda, kuzuda herhangi bir hareketlenme yok. Ben şüphelendim. Dedim abi sende makine varsa ultrason makinesi gel. Müsait bir zamanında gel bir şunlara bir bakam. Abimiz geldi sabahtan. Bir başladık. Neyse biz koyunları bitirdik. kırk beş tane koyun vardı zaten. Koyun kuzu. İçinden beş tane gebe çıktı arkadaşlar. Diğerleri tutmamış veya koça gelmemiş. Bir şekilde bir şeyler olmuş. sekiz ay sonra ultrasona girdiğimizde kırk beş koyundan, galiba kuzu değil onlar, koyun oldu. kırk beş koyundan beş tanesi gebe. Yani böyle olduğu zaman arkadaşlar felaket bir şekilde insanı üzüyor. Bir şekilde bir zararın oluyor. Ee, böyle olunca biz de dedik biz bunları satam o zaman. Kuzular koça gelecek. Yeni yeni koça gelecekler. Ee, ama sen daha iki ay içinde koça gelecek. beş ayda doğurmasını bekleyeceksin. Yani bir sekiz ay daha onların doğmasını e, beklemen lazım. E, bu sefer de bizi üzecek. sekiz ay zaten dayanmışız, beklemişiz. Ben bu hayvana bir sene daha bakarsam ben de kazanacağım. Zaten cebimizdeki olan belli. O yüzden e, kurban önü hepsini satmaya karar verdik. Köyümüzde eski çobanlardan bir Eren abimiz var. Onun e, çok samimi olduğu bir abisi cambazlık yapıyormuş. Onu önerdi. Geldi abi baktı. Biz bir fiyat belirledik zaten koyunları toplu olarak. O fiyatı söyledik. Hiç itiraz etmeden direkt hayırlı olsun dedi, aldı gitti hayvanları. Hani satışımızda bir problem olmadı ama bizim koyunlarla ilgili e, doğumlarda bayağı bir büyük sıkıntı yaşadık. Bu yüzden satmak zorunda kaldık. Ki zaten dağda da koyun doymuyordu abicim. Şimdi bak ben geçileri çıkardım, bak hepsi doydu. Biraz da sıcak var tabii, onun da etkisi var ama koyunlar şey e, geçiler doydu. Gölgenin arasında bekliyor. Ama koyun böyle değil. Sabah sen sabaha karşı çıksan, akşam ezanında gelsen de koyun doymuyor. Evde zaten doymuyor. Yani biz bu koyun işini yapamadık. Çok da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, yapan arkadaşlara başarılar diliyoruz. Ama biz bu koyun işinden anlamadık. Ha, doğursaydı nasıl olurdu?
Yani ben şu an sekiz ayda bir bu kırk beş tane koyundan e, yaklaşık olarak yüz elli bin lira kar yaptım. Bütün masraflarını çıktıktan sonra. E, doğursaydı belki üç yüz elli dört yüz bin lira kar yapacaktım. Ama doğurmadığı için işte o karı size söyleyemiyorum. Sadece ben sekiz ay önce koyunları e, beşer bin liraya aldıydım. Şimdi e, geçen hafta onar bin liraya sattım. Yani bunun yediğini içtiğini çıktığın zaman yüz elli bin lira para kalıyor işte bize. Bu kadar kar yapabildim ben. yüz elli bin lira kar da arkadaşlar çok az. Neden çok az? Biz burada üç kişiyiz. Ben varım, babam var, annem var. Üçümüz de biz bu işle ilgileniyoruz. Yani sabah beraber kalkıyoruz, akşam beraber yatıyoruz hesabı. yedi yirmi dört hayvanın başındayız hepimiz. E bunların üç kişinin yevmiyesini hesapladığın zaman, sigortasını hesapladığın zaman, e, veteriner giderlerini hesapladığın zaman, giden vakti hesapladığın zaman hiçbir şey değil yüz elli bin lira. Bir üç kişi için yani. Komple geçiye döndük. E, şu anda gene kırk beş tane burada geçimiz var. İnşallah bu geçilerden güzel e, gelirler elde ederiz de bu hayvancılığı bırakmayız. E, şu anda ben geçi peynirini arkadaşlar üç yüz liradan satıyorum. E, bu geçiler doğurduğu zaman bizim tahminimize göre şu an zaten yarısı gezem. E, on dört İzmir'den getirdim gezem. on tane Gayağı'dan getirdim gezem. yirmi beş tane gezem var. E, bende de beş tane gezem vardı. otuz yani on beş tane aneş, e, otuz tane de gezem var şu anda. Yani gezemler bu sene yarım kilo bir kilo anca verir. Oğlaklarına anca bakıyorlar. Ee, bizim geçilerde iki kiloyu düşürmez diye tahmin ediyoruz. Günlük kırk kiloyu düşürmezlerse, her gün kırk kilo süt verirlerse bize, o zaman bu geçi işinden para kazanıyoruz diyeceğiz. Şu an onu da diyemiyorum size çünkü e, bizim daha şu anda kırk beş tane var. on beş geçimiz anca doğurdu. Diğerleri daha bekliyor. on beş geçiden de şu anda günlük on beş kilo süt anca alıyoruz. Çünkü oğlaklar var arkadaşlar. Şu anda e, bizim oğlaklarımız iki aylık oldular.
Bir ay daha süt emecekler. O, o yüzden bu aralar on beş kilo, on kilo, yirmi kilo artık dağa çıkma saatine göre, yediği yeşilliğe göre, yediği yeme göre değişiyor. Ama beklentimiz arkadaşlar, oğlak büyüme zamanı geçtikten sonra kırk kilo süt almamız gerekiyor. Bunu da bekliyoruz zaten hesabımıza göre. En düşük litreden hesaplıyoruz arkadaşlar. Ee, gezemleri yarımşar kilodan, bizim geçileri de ikişer kilodan hesaplıyoruz. Arada tabi bazen mesela bizim çoban geçisi var şu ee, sarı şu arkadaşlar. Şu geçi e, ortalama dört kiloya yakın süt verecek bu sene. Geçen sene gezemdi. Ortalama iki buçuk üç kilo süt veriyordu. üç kilo daha çıkmadı herhalde de. iki buçuk kiloyu zorladı. Bu sene de dört kiloyu zorlar diye düşünüyorum. Ha, bu dört kilo, hani çoğu arkadaşımız beş kilo süt veriyor falan diyor. Öyle değil. Birebir yaşadığım olay, dört kilo vermeyebilir. Ama ara ara dört kiloyu zorlayacaktır. üç kiloyu düşmez ama. üç kiloyu net verir o geçi. Mesela şu küpeli önümüzdeki şu. Bu da doğuracak. Büyük ihtimal ikiz doğuracak. Bu hafta içerisinde doğurmasını bekliyorum bunun da. Şu an bile memesine bakın. Bu memeyi biz bu memeyi her gün sağıyoruz arkadaşlar mecburen. Çok fazla süt üretiyor maşallah. Sağmadığımız zaman ee, içinde mayalanma yapıyor süt. Sertleşiyor, memeyi bozuyor. Bunları kontrol etmemiz lazım. Her gün biz sağım yaparken bütün geçilerin memelerini kontrol ediyoruz. Sertleşme var mı, mayalaşma var mı diye. Bu geçiyi de her gün sağmak zorundayız. Her gün olmasa bile iki günde bir sağıyoruz. Meme gerginleşiyor çünkü. <coughs> Mesela bu geçi de bu sene üç kiloyu zorlar diye düşünüyorum. Sabah akşam sağım yaptığımızda. dört kiloya o çıkamaz da üç kiloyu zorlar. Geçen sene bir kiloyu gezem olduğu halde bir kilo süt veriyordu. Başka e, sütle ilgili yani diğerleri ortalama iki kilo, iki buçuk kilo yine. Şşt, şşt, dur. Ortalama iki iki buçuk kilo süt verecek. Bu şekilde hesapladık. Yani kırk kiloyu düşmemesi lazım. Bizim hesabımıza göre. O zaman ben şu anda e, Sütü e, litresini elli liradan satıyorum. Kaç para yapıyor? Günlük iki bin lira yapıyor. Yine az ama benim geçim az. kırk beş geçi. Bu sene böyle olması lazım. Ha, güzel geçi bulursam yine alacağım arkadaşlar. Mesela İzmir'den getirdiğim şu Alpin kırmaları gibi kaliteli güzel hayvanlar olursa ben alırım yine. Biraz da damım müsait değil. Ondan da biraz kasıyorum. Yani şu anda e, iki tane kilit sistemi aldım. Bir tane de bende vardı. üç. yirmişerli giriyorlar. altmış. E, on tane boşluk bırakman lazım. elli. Şu an zaten benim damım buna müsait. Ha, bir daha geçi alırsam tekrar e, kilit sistemi almam lazım. Dama da kilit sistemi koyacak yerim yok. O yüzden e, yan tarafa damın yanına bir tane daha aynı büyüklükte dam yapmaya çalışıyoruz. Babam e, temelini kazmaya başladı. E, telefon çalıyor arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, e, telefon görüşmemizi yaptık. Bu aralar telefonumuz maşallah hiç susmuyor. Ben internete erkek oğlakları koydum e, satmak için. O yüzden herkes arıyor. Hava bugün çok sıcak. Dün yağmur vardı. Büyük ihtimal yağmurun etkisiyle nemlenme var. Bayağı bir sıcak ortalık. O yüzden geçilerde hep e, şu anda saatte bir buçuk, tam sıcak olduğu e, saatler. Biraz dinlenmek istiyorlar. Sabah onda çıktıydık. Biraz da doydular tabi. Şimdi dinlenme saatleri. Evet, yani durum böyle. Ben koyundan para kazanamadım. Geçiden biraz daha fazla kazanacak gibiyiz. Çünkü geçinin arkadaşlar sütü para. Peyniri para. Tamam, koyunun da eti para ama e, doğurmayınca yapacak bir şey yok. Biz geçi işini daha çok sevdik. Daha çok verim aldığımızı düşünüyoruz. O yüzden geçiden devam edeceğiz. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Varsa öyle e, tecrübeniz paylaşırsanız sevinirim. Mesela benim e, bazen videolarını izlediğim Keleş Çiftliği var. E, kendisi abim Ankara'da herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. O da koyundan para kazanamamış. İlk önce o da koyundan başlamış. Koyundan para kazanamayınca e, bizim yaptığımız gibi geçi işine dönmüş. Şu anda güzel, verimli bir şekilde çalışmasına o da devam ediyor. Takip ediyorum onu da, videoları çekiyor. Hani merak ederseniz Keleş Çiftliği yazdığınızda çıkar. O da güzel videolar çekiyor. Daha yani anlatıyor. Ee, mesela geçi memesi şöyle olursa nasıl olur, tedavisi nasıl diye.
O şekilde anlatımları da var. Ee, ben o videoları çekeceğim arkadaşlar. Bu saatten sonra e, yani her gün olmasa bile haftada en az bir iki video çekeceğim. Bu geçilerle ilgili, hastalıkları ile ilgili, e, oğlak bakımı ile ilgili, geçi bakımı ile ilgili hepsinden e, videolar çekmeye çalışacağım. Takipte kalırsanız sevinirim. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok fazla da uzatmayalım. Bayağı da uzun oldu zaten videomuz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.